Dostlarım, dün bir video atmıştım. Atmış olduğum videoda en çok sorulan soru 0.5 ve 0.6 milimleri nasıl ipini değiştiriyorsun? Bak, atölyeden yepyeni ürünler geldi. Atölye ipliğiyle beraber. Şimdi bir tanesini alıyorum. Araçlarımız, makasımız, tespihimiz, çakmağımız, ipliğimiz, bir de bir yükselti olarak ben kutu kullanacağım. Yalnız ipliğimiz ince olması lazım. 0.5 ve 0.6 milime girmesi lazım. İmamemizin başından tutuyoruz. Kesiyoruz. İpliğimizi yakıyoruz. Sündürüyoruz. Bak, sündü. İpliğimizi alıyoruz. Şöyle yükseltili şekilde kutumun üstüne koyuyorum. Tespihimin ipini alıyorum. Onu da yakıp sündürüyorum. Şimdi ayarlıyorum. Yakıp hemen birleştirmem lazım. Bakın, şu anda birleştirdim. İlk bir tane taşı deneyeceğim olacak mı diye. Olmasa çünkü tekrardan yapmamız lazım. Bir tane taşımı alıyorum. Bakın ne kadar rahat bir şekilde geçti. Bazı yerlerde zorlanabilirsiniz. Zorlandığınız yerlerde şöyle ortadan tutun. Ondan sonra hafif hafif çekin. Eski iplik artık yeni iplik. İlk başta biraz zorlanacaksınız. Ben bile bazen zorlanıyorum ama eliniz alıştıktan sonra gayet güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Sadece dikkat etmeniz gereken yerler yaktığınız yeri sağlam yakmanız. Çünkü bir anda elinizdeyken dağılabilir. Efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere.